Evet arkadaşlar, bugün sizlere uzaktan kumandalı robot araba incelemesi yapacağız. Fonksiyonları bu şekilde: ileri geri sağ sol ve kendi kendine müzik. 3 adet kalem pille çalışmakta. Çocuklar için eğitici bir oyuncak. Ürün boyutu şu şekilde ölçelim. Ürünün boyutu 20 santim. Kafa genişliği 9 santim. Taban genişliği 10 santim. Kol genişliği de 20 santim. Bu şekilde.